Mekke döneminde inmiştir ve iniş sırasına göre 5. suredir. Kur'an'ın ilk suresi olduğu için adını başlangıç, açılış anlamlarına gelen Fatiha kelimesinden almıştır. Önemine ithafen Fatiha-ı Şerife olarak da hitap edilir. Sure ayrıca ikinci ayetinin başlangıcına binaen Elham olarak da anılır. Surenin Ümmül Kitap, Es-Sebul Mesani, tekrarlanan 7 ayet, El-Esas, El-Vafiye, El-Kafiye, El-Kenz, Eş-Şifa, Eş-Şükr, Es-Salat gibi adları da vardır. Sure, Müslümanlar tarafından her vakit namazın her rekatında okunmaktadır. Fatiha suresinin ilk sure olarak Kur'an'ın başında yer alması, surenin içeriğinde Kur'an öğretisinin bir özetinin yer alması olarak açıklanmıştır. Surede övülmeye ve yüceltilmeye layık tek Allah'ın varlığı, hakimiyeti, tek ilah oluşu, tapınmanın ancak ona yapılıp ondan yardım isteneceği özet olarak ifade edilir. Övgünün yalnızca Allah'a ait olduğunun söylenmesi, Kur'an'ın 34. suresi olan Sebe suresinde de tekrarlanır. Fatiha suresi aynı zamanda bir dua ve yakarış olarak görülür.